Olarak ses gelirse özür dilerim. İyi seyirler. <clears throat> Hemen konuya geçelim. Bu ülkenin neden olduğunu merak ediyorsunuz değil mi? Çünkü bunlar bütün Osmanlı Devleti'nin olduğu yer, ülkeler. İsrail bile var. Ukrayna bile var. Libya bile var. Irak bile var. Hatta ve hatta bizi hiç sevmeyen Yunanistan bile var. Yani kısacası Osmanlı Devleti o kadar büyüktü ki anlatamam. Yani gördüğünüz gibi bu kadar, buradan bu kadar gözüküyor yani. Nasıl anlatayım yani. Şey var. Osmanlı Devleti'nin tek karşı çıkacak bir ülke var. O da Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya. Aslında Rusya neyse boşverin arkadaşlar. Rusya'ya hakaret olmasın. Neyse. Şu konu diyelim. Yani Filistin'e saldıran İsrail bile var. Nasıl bir şey? Yani arkadaşlar bu kadar toprağı bir ülkenin gördünüz mü? Yani Rusya'dan, Çin'den ve Amerika'dan başka. Görmediniz değil mi? <coughs> Bu toplam şey Çin'in büyüklüğüne eşit. Bir baksanıza, benziyorlar. Hatta Çin ve Pakistan'ın toplamına eşit bu. Hatta 75 tane Madagaskar'ın toplamına eşit. 6400 Tayvan'ın toplamına eşit. <clears throat> Yani arkadaşlar bu dünyada Amerika olmasaydı, ta ki şurada başladı evet. Amerika olmasaydı Osmanlı Devleti şey olurdu. Neydi diye süper güç. Ama bugün bu yok. Sadece Türkiye var. Yani çok büyük. O yüzden tekrar kurulsaydı dünyaya hükmederdi Osmanlı Devleti. Aslında bunun gerçeği var. Afrika'nın yarısını almış. İnternette gördüğüm Afrika'nın yarısını almış bir fotoğrafı vardı Osmanlı Devleti'nin. Hatta Bir ara çekeceğim bununla ilgili video. Osmanlı Devleti'nin büyümesi diye bir video. Neyse biz konumuza dönelim. Şuradaki Kabe ve Mescid-i Aksa'yı, hatta Kudüs'ü Kabe ve Peygamber Efendimiz'in mezarını bulunduruyor ve Kudüs'leri Mescid-i Aksa olduğu için çok şanslı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.